Emziğini. Nazlı. Bak oğlum sana emzik veriyor, koşuyor bak. Düt düt düt. Düt düt gel. Nazlı. Uzaklara gitme kuşumu söyleyelim hadi. Uzaklara kuşum uçup da gitme yorulursun. Uzaklara.
Tamam.
Tamam. Uzaklara gitme kuşumu söyleyelim hadi. Söyle. Erik dalını söyle.
Erik dalını.
Gevrektir.
Gevrek.
Elin kızı?
Elin kızı gevrek.
Elin kızı da mı gevrek? Amanın. Abo. Nazlı, benim kurbanlığımı ne yaptı baban?
Kesti.
Hii, ne yaptılar peki?
Al, al, al telefon elinden.
Pirzola mı yaptılar benim kurbanlığımı? Ne yaptılar? Benim kurbanlığımı ne yaptılar Nazlı? Pirzola mı?
Ya.
Bak ya sen hemen
Of ya.
Pis yapmışlar benim yatağımı ya.
Ne yapmışlar senin yatağını ya?
Sen benim yatağımı pis yaptın.
Ne zaman?
Ha şimdi.
Ha şimdi ne gı?
Amine, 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 Amine. Aman Amine ya. Emin kocası.
<laughs> Neyi ben anlamadım Nazlı?
Emine'nin kocası. <laughs> O da içeri anasının yanına kaçıyor. Bak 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 bak. Patak diye bak.
Kimin kocası o Nazlı?
Bak Ramazan bak. Ha gel.
Emine'nin kocası.
Gel.
<laughs> Emine'nin mi?
Gel Vlada bak.
Peki Emine kim?
Paşam gel. Bak. Bum bum gel.
Anne.
Saçına bak, saçın hep pörçük olmuş.
Al. Bırak şunu ya. Bırak şunu ya.